Ichcha Veer Singh Bundela. <laughs> Ichcha Veer Singh Bundela. <laughs> Kallu. Bu Veer Singh Bundela. Bu isim benim <laughs> kısacık ismime o kadar uzun ki. İchcha. Ona nasıl seslenmeliyim? Hı? Sence ona nasıl seslenmeliyim? Neyse ben ona sadece Veer diyeceğim. Veer. Veer, kalkmayacak mısın? Veer, sabah oldu. Kalk artık yoksa geç kalacaksın. Veer, birazdan kahvaltı yapacağız. Biliyorsun Kallu, benim Veer'im çok normal biri. Kocaman bir evi ve birçok hizmetçisi var. Ve Veer birazcık olsun kendini beğenmiş değil. <laughs> O çok sessiz biri ve diğerlerinden çok farklı. O çok iyi biri. <laughs> Anne.
Düğün için şalın artık hazır kızım. Beğendin mi İchcha? Nasıl? Canım, bu senin üzerinde çok güzel görünecek.
Anne. Kendini çok yıpratıyorsun. Buna bakıp seni hatırlayacağım. Ben o evde Veer'in eşi olacağım ama hep senin İchchan olarak kalacağım anneciğim. Biliyorsun bunu.
İchcha, yalnızca bu şalım değil. Dualarım da seninle kızım. Sen bu şalı Veer'in eşi olarak giyeceksin.
İchcha gel. Hadi gel. Hadi otur bakalım. Seni ellerimle besleyeceğim kızım. Artık düğününe üç dört gün bir şey kaldı. Al bakalım.
Anne, senin bu mercimek ve pilavın bana hep seni hatırlatacak.
<laughs> Beğendin öyle değil mi?
Çok beğendim.
Al tatlım.
Sen bu şalı giyemeyeceksin Ichcha. Onu Veer'in yanında ben giyeceğim. Göreceksin.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।